Hayırdır? Düğünden falan mı geliyorsun sen?
Sana ne?
İlla sert yapacağım diyorsun yani ha? Eyvallah.
Senin ne alıp veremediğin var annemle babamla?
Koskoca bir hayat. Yeter mi?
Ne yaptı bu insanlar sana ya?
Ben sana bir hikaye anlatayım Derya. Sen de dinle.
Ben hikaye dinleyecek yaşı geçtim. Sen bana gerçekleri anlat.
Tamam. Ben hikaye diyeyim adına, sen hakikat say. Ama önce otur.
Tamam oturdum. Hadi anlat.
Bir zamanlar bir kız vardı. Feride. Çok güzel. Çok. Gözleriniz neredeyse aynı.
Yani? Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Peki çocuğun? Ne oldu ona? Nerede şimdi?
Burada. Yanımdaki salıncakta oturuyor.
Ne?
Ne diyorsun sen ya? Ne saçmalıyorsun?
Olanı söylüyorum Derya. Annenin kanunları beni Feride'yi hiçe sayarak nüfusunu aldığı kızım sensin.
Halamla kavga ederken bağırıyordu. Bebeğime sahip çıktılar diye mirasa kondular.
Ne bebesi ya? Çocuğu mu varmış bir de?
Yani var galiba.
Nerede çocuk?
Derya, bazı şeyler var dile dökülmüyor kızım. Kelimesi yok. Ama bir gün gelecek. Bu anı hatırlayacaksın. Bu odayı, bu konuşmamızı. O gün anlayacaksın.
Senin baban benim Derya.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.